Merhaba, yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört Ay Neptün'le kavuşum yapıyor. Ay Neptün kavuşum transiti sizi duygusal olarak hassas ve hayalperest yapar ama aynı zamanda daha kolay etkilenebilir ve kafanızın karışması muhtemeldir. Başkalarının düşünce ve duygularını hissedebilirsiniz. Bu sizi çok huzursuz, hatta hasta hissettirebilir. Yanlış sinyaller alıyor olabilirsiniz. Bu yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü aldatma ve skandallara karşı savunmasızsınız. Ee, dikkatli olmak bir şeydir ama yanılgı başka bir şeydir. Rüyalar kendi hayatları, hayatları olan fantezilere dönüşebilir ve şüphe, paranoyaya, suçluluğa ve uyuş, bağımlılığa e, ve yeme bozukluklarına e, neden olabilir. E, bu transit iki ucu keskin bir bıçak gibidir. E, bilinçli bir e, öz farkındalıkla arka plandaki görüntüyü filtreleyebilir ve duyarlılığınızı iyilik için kullanabilirsiniz. Bazı psişik izlenimler yanlış olsa da şefkatiniz ve empatiniz gerçektir. Mağdurlara ve dışlanmışlara büyük yardımınız dokunabilir. Sunduğunuz e, duygusal rahatlık iyileştirici bir niteli, niteliğe sahiptir. Hayır işlerinin yanı sıra sanat, moda veya eğlence alanında bir başyapıt yaratmak için ilham alabilirsiniz. Rüyalarınız ekstra canlı ancak çözülmesi zor olabilir. Romantizm mümkün ancak reddedilmekten ve utançtan kaçınmak için fantezi ile gerçek arasındaki farkı unutmayın. Zehirlere veya bulaşıcı hastalıklara e, maruz kalabilirsiniz. Bağışıklığınız düşük olabileceğinden hijyen ve temizlik e, bu zamanda önemli olacaktır. Patojenlere ve e, alkol, anestezik maddeler gibi maddelerin etkilerine karşı daha duyarlı olabilirsiniz. Ay Koç burcuna geçiş yapıyor. Ay Koç burcundayken insanlar heyecanlı olabilir. Bu geçiş sırasında kendinizi nasıl idare ettiğiniz e, konusunda biraz huzursuz olabilirsiniz. E, egzersiz yapmanız gerektiğini hissedebilirsiniz. E, bu koşmak, e, boks yapmak, e, kardiyo gibi egzersizler olabilir. Hemen harcamak isteyeceğiniz bir enerjiniz olacak. Bu burçtaki ay sırasında dikkat süreniz azalabilir. Bir çocuğun zihninde olduğu gibi e, birçok aktivite yapmak isteyebilirsiniz. Ancak her aktiviteyi sadece kısa bir süre için yapabilirsiniz. Çünkü başka bir şey ilginizi çekecektir. Bunun nedeni de Koç burcunun kardinal bir burç olmasıdır. Yani bu dönemde bir şeylerle uğraşmaya veya çeşitli projelere başlamaya bayılırsınız. Ancak bu durum üzerinde çalıştığınız projeyi bitirmek istememenize de neden olabilir. Sevgiler.